Sözleri siz etseniz ben etsek o bize millet neler der. Ama bizzat bir cumhuriyetçi hem de Trump gibi bir başkan döneminde ABD'nin Monroe Doktrini'ne dönmek zorunda kalması.
Hı hı.
Bakın bir tercih değil, bir mecburiyetten bahsediyoruz.
Hı.
Gücünün aşındığını, rakiplerin ABD hegemonyasına meydan okuyan güçlerin çıktığını bizzat ABD'nin itiraf etmesi dikkate değer. Şimdi Monroe Doktrini dediniz yüksek isabetle. Monroe Doktrini neydi? Hani sloganı da vardır onun. Amerika Amerikalılarındır diye.
Hı hı.
Yani biz Avrupa'nın iç işlerine karışmak istemiyoruz. Avrupa'nın kendi meseleleri, iki büyük cihan harbi çıkarmış olan 14-18 Harbi Umumi ve 39-45 İkinci Dünya Savaşı, Avrupalıların kendi aralarındaki meseleler, rejim çarpışmaları bizi ilgilendirmiyor. Ama öbür yandan Avrupalıların da bir Amerika kıtasında at oynatmasını, hükümranlık sürmesini, irade ortaya koymasını istemiyoruz. Şimdi biz istemiyoruz ne demektir?
Hı hı.
Avrupalılar bunu yapmayacak, Amerika kıtasının patronu ABD'dir demektir. İster Kuzey Amerika'yı ele alalım, ister Güney Amerika'yı, Latin Amerika'yı ele alalım. Amerika Amerikalılarındır demek, bu Amerika kıtasında patronu ABD demektir. Şimdi eğer Trump iktidarında ABD 100 küsur yıl evvelki doktrini bir kez daha anımsıyorsa bu elbette bir zorunluluktan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Artı o metinde satır satır okudum. Çin'in ilaveten Rusya'nın nüfuzu, artan etkinliği, öncülük ettikleri uluslararası ittifaklar, kendi aralarındaki stratejik işbirliğini de engelleyememenin, önüne geçememenin itirafı var. Artı yeni o belgede başka ne var?
Hımm.
Avrupa'nın hegemonyasının aşındığı, Avrupa'nın çok idealize ettiği, öne çıkardığı değerlerin, kavramların, kurumların, ilkelerin ABD nezdinde o kadar da önemli olmalığı. Evet, Avrupa'nın ABD için bir müttefik olarak hem kültür anlamında hem değerler anlamında önemini korumakla beraber ABD'nin artık Avrupa için çok da fazla kendisini paralamayacağının ifadesi var.
Hı hı. Evet, Orta Doğu peki hocam genel bakınca? Yani Orta Doğu biraz böyle sanki artık bizim enerji ihracatçısıyız, çok da ihtiyacımız yok ama deyip böyle bir teknolojiden bakıp bir de tabii İsrail güvenliği. Türkiye bir kere geçiyor, o da Suriye bağlamında. Böyle sanki ortalık yatışmış gibi, hani İran'ı da vurduk ettik filan. Böyle biraz large diyelim, hani İngilizce öyle bir geniş tabirle, hani rahat tabirle yaklaşmış gibi. Ne dersiniz bizim bölgeyle ilgili olarak?
Şöyle ki şimdi son yıllarda ABD'nin önceliğini Trump'tan bağımsız olarak konuşuyorum, Biden'dan bağımsız olarak konuşuyorum. Yani kabaca son çeyrek yüzyıldır Avrasya'nın yükselişine, Çin'in yükselişine, Rusya'nın yükselişine koşul olarak ABD'nin önceliğini Çin'i yakın çevresinden kuşatmak, çevrelemek, dengelemek, Rusya'yı olabildiğince kendi sınırlarında, kendi yakın çevresinde tutmaya odaklandırdığını görüyoruz.
Hı.
Buna koşut olarak Orta Doğu belki bir ölçek, belki bir miktar ajandada gerilemiş olabilir.
Hı.
Çünkü Çin'i kuşatmak, Çin'i de çevreleyip dengelemek demek ABD için artı Çin'in yanında yamacındaki ABD müttefikleri için.
Hı.
Yani Japonya'sından tutunuz da Avustralya'sına, Yeni Zelanda'sına, Güney Kore'sine kadar. Hatta pek beceremiyorlar ama Hindistan'ı da bu işe dahil etmek istiyorlar işte. Quad ittifaklarıyla vesaire vesaire. Bu büyük bir mesai, büyük bir enerji demektir.
Hı hı.
Keza Rusya'yı hani öyle derler ya zaten NATO'nun kuruluş gerekçelerinden de biri odur. ABD'yi Avrupa içinde, Sovyetler Birliği ardılı Rusya'yı Avrupa dışında, Almanya'yı da kendi sınırlarında tutabilmek için Rusya'yı durdurmaya çalışmak etkisini geniş bir coğrafyada, Orta Asya'dan Orta Doğu'ya kadar önlemeye gayret etmek zaten başlı başına bir efor, başlı başına bir enerji gerektirir. Şimdi bu ABD'nin pek de beceremediği bir şey. Bir de Trump özeline baktığımızda, gelelim şimdi Trump'ın kendi başkanlık döneminde hafızamızı tazeleyelim. Önceki başkanlık döneminin son döneminde ne diyordu seçim kampanyasında? Bakın diyordu, ey Amerikan halkı, benim zamanımda hiçbir yeri işgal etmedik. Hiçbir Orta Doğu ülkesinde savaş açmadık diyordu. Oy isterken kaybettiği seçimlerde 4 sene evvel. Şimdi Trump'ın da bu gerçekçiliğini tırnak içinde, bu pragmatizmini fonda tutarsak eğer Orta Doğu'ya eski önemini verilmemesi, zaten bizim oranın enerji kaynaklarına bir bağımlılığımız yok.
Hı hı.
ABD şu anda kendisi net petrol, net kaya gazı üreticisi ve ihracatçısıdır demesi anlaşılabilir. Ama burada elbette bir ama var. Bir istifham koymak durumundayız eskilerin deyimiyle. O da İsrail'in güvenlik öncelikleridir.
Hı hı.
Yani ister Suudi Arabistan'ın güvenlik öncelikleri, ister Rusya artı Çin'in bölgeden uzak tutulması, ister bir Kürt devletinin kurulması, ister İran'da bir rejimin, hatta eğer ABD becerebilirse sınırların değiştirilmesi, bütün bunlar ne kadar önemli olursa olsun ABD'nin sadece Orta Doğu'da da değil, dünyanın tamamında güvenlik öncelikleri deyince aklına önce İsrail gelir.
Hı hı.
İki stratejik ortağı vardır.
Hı hı.
Biri İngiltere, biri İsrail. Orta Doğu deyince ajandanın diğer maddeleri ne olursa olsun, hatta önemleri azalsa bile ajandanın ilk maddesi ve önemi değişmeyen, önemi asla azalmayan biricik maddesi İsrail'dir.
Evet. Peki hocam, şunu soracağım. Şimdi tabii farklı yorumlar yapılıyor. Burada ama tabii Amerika aynı zamanda Amerika'nın artık işte Atlas'ı sırtında taşıyamayacağı, belirleyiciliğinin o kadar olamayacağı vurguları varken sanki bir şeyleri de outsource etmek, böyle franchise vermek gibi bölgesel ortaklıklar.
Taşeronlaştırmak, taşere etmek istiyor.
Evet, evet.
Taşeron kullanıyoruz.
İddianın özünden çok vazgeçmediği ama bunu dağıttığı gibi değerlendirmeler var ve Çin'e yönelik her ne kadar dili daha saygılı bile olsa yani bizi kimse geçemez, en büyük biz olacağız. Bilmiyorum katılır mısınız? Çünkü biraz da uygulamasına tabii bakmak lazım ama kafalarında yine her şeyin en iyisi, en büyüğü Amerika, birileri bizi geçerse de onu durduracağız varmış gibi. Yani kimileri çok olumlu ele alıyor, kimileri de aslında satır aralarında çok bir şey değişmediğini düşünüyor. Siz nasıl düşünürsünüz?
Ben ABD'nin emperyalist karakterini dışarıda tutarak bir yorum yapmanın doğru olacağına inanmıyorum.
Hı. Hı hı.
Neden? Şundan. Şimdi ABD zımnen, örtülü biçimde. Arkadaş, tek büyük artık biz değiliz. Birkaç büyük var, başka büyükler de var ama bunlar arasında en büyük biziz demeye getirmiş olabilir mi? Elbette demeye getirmiş olabilir. Bu son metine olumlu bakan yorumcular, meslektaşlar da zaten buna dikkat çekiyorlar.
Hı hı.
Ama bu ABD'nin emperyalist iddiasından centilmence çekildiğini, rakiplerinin elini centilmence nezaketle sıkacağını çıkarsamamıza gerekçe oluşturmaz. ABD'nin bu ifadeleri kendisinden başka büyük güçlerin de olduğunu kabul etmesi onun nezaketinden kaynaklanmıyor.
Evet.
Onun ferasetinden kaynaklanmıyor.
Hı hı.
Onun tercihi de değil. Bu çünkü kimsenin yadsıyamayacağı bir realite, bir gerçeklik. O yüzden ben metni bu şekilde yorumlama taraftarıyım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani evet, mealen ima yoluyla zımnen diyor ki artık tek büyük yok.
Anladım.
Başka büyükler de var ama bu başka büyükler arasında en büyük biziz. Fakat ABD'yi bunu itiraf etmek, bunu ifade etmek, bunu kabul etmek ve bunu rapora yazmak durumunda bırakan şey ABD'nin nezaketi, centilmenliği değil. Bu bir realite ve ABD'nin de önüne geçemeyeceği, saklayamayacağı, gizleyemeyeceği bir gerçeklik olduğu için bu hem de Trump gibi küstah, güvenilmez, öngörülmez, dikkat dağınıklığı olan bir başkan döneminde yazılı olarak kayda geçti.
Evet.
Ben bu raporun böyle yorumlanması taraftarım.
Hı hı. Peki, Avrupa kısmını da biraz daha açmak isteyeceğim. Çünkü Avrupalılar çok öfkeli gözüküyorlar. Hakikaten şoke olmuş gibiler. Gerçi J.D. Vance, Amerikan Başkan Yardımcısı Şubat ayında Münih Güvenlik Konferansı'nda eleştiriler getirmişti. Avrupa'daki sansür, ifade özgürlüğü, işte dün dinleyicilere aktardım biraz. Friedrich Merz bir Ay'a yapay zeka şirketi tutmuş, engelli kadınların evlerine küçük Nazi dedi diye baskın yaptırıyor sabahın beşinde falan. Öyle örnekler var tabii ki. Ama Amerikalılar tabii daha bu ifade özgürlüğüne odaklı, Avrupa'yı sansürcü buluyorlar. Avrupa ulusüstü AB yapısına yönelik eleştiriler var. Şimdi bir liberal Avrupa'da panik başlamış gibi gözüküyor. Almanya Başbakanı'nın yorumları, Antonio Costa'nın yorumları, eski Avrupa Bahçıvanı lakabı taşıyan Joseph Borrell'ın bize savaş açtı yorumları falan var. Ama bir yandan da Avrupalılar seslerini de kısık tutmaya çalışıyorlar. Hani Trump gider, başkası gelir, işler yoluna döner. Bu öfkeyi değerlendirmek gerekse siz nasıl değerlendirirsiniz? Yani Avrupalılar böyle özerklik sağlamaktan hep bahsederler ama sanki biraz tırsmışlar gibi geldi bana. Bunu nasıl tersine çevirebilirler? Ne çıkar oradan? Ukrayna dosyası var tabii, yeniliyorlar.
Bir kere
Evet.
Avrupalılar ne zaman ağızlarını açsalar esnemek içindir diye bir laf vardır.
Hı hı. <chuckles>
ABD karşısında onların bir cesaretinin, bir kabiliyetinin olmadığını hepimiz biliyoruz. Artı Rusya bir kez daha gösterdi ki Avrupa'nın bu ortak Avrupa ordusu kuralım, ortak savunma, ortak güvenlik mekanizmaları geliştirelim vesaire çıkışları tamamen bir şovdan, bir gösteriden ibaret.
Hı hı.
Ne bunu yapacak cesaretleri var, ne bunu yapacak kararlılıkları var, ne de böyle bir bütçeleri, böyle bir mali güçleri söz konusu. Tek tek Avrupa ülkelerine baktığımızda Almanya dahil olmak üzere, yani dünyada sanayi kültürü, sanayi toplumu, sanayi disiplini denince akla gelen 3-5 örnekten biri olan Almanya dahil olmak üzere hiçbirinin böyle bir gücü yok. Artı Avrupa Birliği'nin bir kurum olarak ulusüstü, o anlamda sui generis, yani nevi şahsına münhasır bir yapı olarak eski cazibesi, eski çekiciliği yok.
Hı hı.
Bir diğeri, Avrupa'da hiçbir güç, Almanya'da dahil olmak üzere dünyadaki büyük meselelerde aktif olarak, sorun çözücü olarak, arabulucu olarak adı geçmiyor.
Hı hı.
Bunları alt alta yazdığımızda Avrupalıların bir büyük düş kırıklığı yaşaması çok doğal.
Bir de tabii bu düş kırıklarının, öfkenin tepkinin bir sebebi daha var.
Hı hı.
Amerikalılar çok küstahça, hani hiçbir diplomatik nezaketle, diplomatik zarafetle, diplomatik dille, tahammülle örtüşmeyecek şekilde Avrupalıları aşağılıyorlar.
Hı hı.
Ve Avrupa içindeki meselelerde hani aşırı sağ diyeceğimiz, popülist akımlar diyebileceğimiz, Avrupa Birliği'ne daha mesafeli diyebileceğimiz, hatta yer yer solculardan da rol kaparak, bu elbette solcuların da ne kadar liberalize olduklarını gösteriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
NATO'ya daha mesafeli, ABD'ye daha mesafeli olan, Rusya'yı daha bir anlamaya çalışan partilerle çok açık şekilde Amerikalıların diyaloğu daha kuvvetli. Yani sadece şimdiki başkan yardımcısı J.D.
Hı hı.
Vance değil, Trump'ın önceki döneminde görevden aldığı danışmanı Steve Bannon vesaire dahil, Avrupa'da dikkat ederseniz aşırı sağ akımlarla, iktidarda olanlarla, mesela İtalya'da Meloni ile, Fransa'da Marine Le Pen'le, Almanya'da kısaca AfD olarak bildiğimiz Alternative für Deutschland'la açıktan temasları vardı ve seçimlerde bunlara aktif destek, aktif kampanya desteği veriyorlardı. Avrupa'nın düş kırıklığının öfkesinin sebeplerinden biri de bu. Yani ister liberal demokratları olsun Avrupa'nın, ister sosyal demokratları olsun, ABD'den bekledikleri iç siyasete ilişkin bekledikleri desteği de göremiyorlar. Tepkilerinin bir sebebi de bu.
Evet. Peki, neokonlar ne yapar? Onlar böyle, tabii, tepkileri gösteriyorlar. Bir transatlantik hattı var. Bu mali bağlar, ideolojik bağlar. Bu bir, yani, zamanlarını mı beklerler? Neokonlar açısından bu belgeyi nasıl anlamak lazım hocam?
Valla bu belge neokonların bence bilgisi, oluru, onayı dahilinde çıkmış bir belgedir yani.
Hı hı, hı.
Neokonlara rağmen, neokonlardan habersiz, neokonları bence dışlayarak yazılmış bir metin değil bu. O yüzden ben ABD'nin neokonlarının, ki sadece bunlar Cumhuriyetçi Parti değil, Cumhuriyetçi Parti ağırlıklı, baskın olmakla beraber diğer partilerde de bunların eli ayağı uzundur.
Hı.
Ben hep öyle gözlemlemişimdir. Bu neokon ekibin, neokon kadronun, kanadın ben bu belgeden çok da rahatsız olmadığını ama elbette emperyalist karakterleri, doğaları gereği önümüzdeki süreçte gene Amerika'nın emperyalist karakterinin gerektirdiği hamleleri yapmak için hazırlıklı olmaları gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı.
Kendilerince, kendi yorumları budur yani. Bu bir durum saptaması, kimsenin reddedemeyeceği bir durum saptaması ama elbette ABD emperyalist bir devlet ve bunu sadece siyasi, iktisadi anlamda, yani ekonomi politikle değil, hatta dini, ruhani, ilahi gerekçelerle de temellendirmeye çalışan bir akımdır bu neokon akımı. Evangelistlerle falan falan da bunlar iç içedirler. O yüzden ben bu neokon ekibinin, ki sadece ülkelerinin değil dünyanın da başta bir bela ekiptir bu ekip. Önümüzdeki süreçte gene bu belgeye koşut olarak her türlü fesatlığı, darbeler, darbe girişimleri, siyasal cinayetler dahil gene gündemde tutabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Evet, yani oralardan çekiştirebilirler. Oradan müdahale gerekçeleri vesaire çıkartabilirler.
Kesinlikle. Çünkü ABD dediğimiz yapı yani çok monoblok, çok türdeş bir yapı değildir. Yani ABD'de Kongrenin her iki kanadı, yani Temsilciler Meclisi artı Senato. İki ana akım parti, yani Cumhuriyetçi Parti ve Demokrat Parti bilinirler ama ABD müesses nizamı dediğimiz bunlardan ibaret değildir.
Hı hı.
Yani akademiden tutun da medyaya kadar ABD ekonomisinde payı %50'nin halen daha üzerinde olan askeri endüstriyel yapı başta olmak üzere sanayide, teknolojide, iş dünyasında ABD müesses nizamı çok ve çeşitli yapılardan, sektörlerden, kurumlardan, odaklardan, mahfillerden oluşan bir müesses nizamdır. Yani ABD müesses nizamında da kendi içinde her zaman bir bilek güreşi ola gelmiştir.
Hı hı.
Yani ABD deyince biz sadece kongreyi, sadece Beyaz Saray'ı, sadece efendim Pentagon'u düşünmemeliyiz.
Hı hı.
Bunları da içeren ama bu kurumlardan ibaret olmayan çok daha geniş bir yapı söz konusudur ABD müesses nizam dediğimiz zaman.
Evet. Peki hocam, son bir soru daha rica edeceğim. O da tabii Türkiye'de de çok geniş konuşuluyor, tartışılıyor ve daha ziyade son dönemde Amerikan Büyükelçisi işte Suriye'ye birlikte dizayn vermek, İsrail'le Türkiye'yi barıştırmak, S-400'leri çöpe atmak, F-35'e Türkiye'yi döndürmek, pek çok şeyler. Papalar geldi. 1919 devletini engellemekten ademi merkeziyetçiliğe sürekli konuşan bir büyükelçi var Türkiye'de. Bir yandan da bu ulusal strateji belgesi yayınlanır yayınlanmaz Türkiye'nin çok lehine algılandı. Aslında çok fazla Türkiye geçmiyor içinde. Tabii ki Suriye'de bir taşların yerine oturması gerektiği var. Yani onu daha çok Türkiye Büyükelçisi'nin mesajlarından belki çıkartabiliriz. Lehine mi? Katılır mısınız lehine olduğu yönündeki görüşlere, yoksa başka bir açılardan mı bakmak, başka bir açıdan mı bakmak lazım?
Bir kere ABD Büyükelçisi ki aynı zamanda ülkesinin Suriye özel temsilcisi,
Evet.
kariyer diplomatı olmadığından hiç ketum değil. Patavatsız, dangır dungur konuşuyor. Aynen başkanı gibi. O bağlamda hani biz bu açıklamalarını, hani Osmanlı milletler sistemini övüyor, müşfik, hoşgörülü bir monarşinin Orta Doğu için en ideal olduğunu söylüyor.
<chuckles>
İsrail'in bölgede ulus devlet istemediğini açıklıyor ki kendisi zaten bu konuda İsrail'le hemfikirdir. Ondan şüphe duymamak gerekir. Pek çok açıklaması var. Yani normal koşullarda onun çoktan istenmeyen kişi, yani persona non grata ilan edilip ülkesine yollanması lazımdı. Ama maalesef değil onu persona non grata ilan etmek, uyarı dahi aldığını ben düşünmüyorum.
Hı hı.
Fakat biz bu ABD Büyükelçisi'nin ki dediğim gibi kariyer diplomatı değil, Trump'a çok yakın bir iş insanı.
Hı hı.
Bu kaba saba, bu dangır dungur, bu patavatsız açıklamalarından şunu anlamalıyız. ABD'nin bu bölgeyle ilgili hiçbir zaman iyi niyeti olmadı ve bundan sonra da olmayacak.
Hı.
Irak'ta Barzani eliyle, aracılığıyla, vasıtasıyla yaptığını Suriye'de PKK, PYD, YPG, SDG terör örgütü eliyle, aracılığıyla, vasıtasıyla yapmaya çalışıyor. Hala ABD'nin ajandasında bölge ülkelerine etnik, dinsel, mezhepsel kota, kontenjan ve kompartımanlar üzerinden bölmek var. Halen ABD'nin ajandasında bu bölge ülkelerini bölüp buralardan koparacağı parçalarla Akdeniz'e sahildar bir Kürt devleti kurmak var. Halen ABD'nin ajandasında İsrail'in güvenlik öncelikleri ilk sırada geldiği için İran'da bir rejim değişikliği var. Dolayısıyla ABD'den gelen açıklamaları bizim sol liberaller
Evet.
hariç bizim hiçbirimizin iyi niyetli ve Türkiye adına olumlu yorumlamamamız lazım. ABD'den gelen açıklamaların tamamen kategorik olarak usulden ve esastan Türkiye'nin aleyhine, Türkiye'nin bağımsızlığı, bütünlüğü, egemenliği ve siyasal birliğiyle çelişen açıklamalardır. Bu bu kadar nettir. Bu açıklamalara olumlu bakanlar sözlüğünde emperyalizm olmayanlardır. Bu açıklamalara olumlu bakanlar sözlüğünde ABD işgali olmayanlardır. Bu açıklamalara olumlu bakanlar Küba'dan Vietnam'a kadar, Kore'den Şili'ye kadar, Türkiye'den İran'a kadar, Afganistan'dan Irak'a, Suriye'ye kadar ABD'nin vahşetini, işgalini, darbelerini, darbe girişimlerini okumamış, bilmemiş olanlardır. Dolayısıyla ABD'den gelen herhangi bir açıklamaya olumlu bakmak, ya bu Türkiye için gerçekten iyi niyetli, bölge için bu Amerikalılar güzel şeyler düşünüyorlar şeklinde açıklama yapmak, eğer gerçekten bir yüksek cehaletin ürünü, kanıtı değilse başka bir şeyin göstergesidir.
Evet. Peki hocam, çok çok teşekkür ediyorum değerlendirme için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi günler, iyi yayınlar diliyorum Ceyda Hanım dostum.
Sağ olun. Çok teşekkür.